Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalımızın yeni bir Age of History videosuna hoş geldiniz dostlar. Biliyorsunuz ki bir önceki bölümde sizlerle birlikte Azerbaycan'dan Safevi İmparatorluğu'nu kurmayı göstermiştim. Bugün ise sizlerle birlikte çok güzel bir içerik yapacağız. bin dört yüz kırk yılından itibaren Osmanlı olarak değil Türkiye olarak devam etseydik neler olurdu videosunu yapacağız dostlar. Hemen şu şekilde anlatayım. Türkiye olarak başlayacağız. Anadolu'yu tekrardan hakim kılacağız. İstanbul'u tekrar fethedeceğiz ve kalan vakitlerimizde Balkanlarda açılarak modern Osmanlı Devleti'ni belki kurabiliriz dostlar. Zamanımız kalırsa eğer. Umarım videomuzu beğenirsiniz diyerek istersen yavaştan başlayalım arkadaşlar. Buradan Karamanoğlu Beyliğini kaldırıyorum. Görüyorsunuz ki altı milyon iki yüz yedi bin nüfusumuz varken bir milyon üç yüz yetmiş iki bin ekonomiyle direkt olarak oyunumuzu başlatıyorum. Daha sonrasında buradan devlet vergilerimizi, nüfusumuzu ve aynı şekilde ülke yatırımlarımızı standart kurumlara çekeceğim. Arkadaşlar bu arada bu tür içeriklerin devamı için aşağıdan videomuzu beğenebilir veya da henüz kanalıma abone değilseniz de abone olarak bize destek olabilirsiniz dostlar. Biliyorsunuz ki sizler birlikte yirmi bin olduk. Bundan sonraki hedefimiz ise yirmi beş bin. İnşallah hızlı bir sürede oraya da varırız efendim. Şimdi öncelikle ordu teknolojisini veriyorum ve burayı kapatıyorum. Arkadaşlar bu arada videomuza başlamadan önce şöyle ufak bir duyuruda bulunacağım. Ay, bu gördüğünüz harita olsun, diğer haritalarımız, aynı şekilde modlar, senaryoların hepsi açıklamadaki ilk linkte mevcut. İsterseniz aşağı kay-, kaydırıp oradan linke tıklayıp diğer modları da indirip oyunuza ekleyebilirsiniz dostlar. Telefon ve bilgisayar için uyumludurlar, haberiniz olsun. Şimdi öncelikle haritamıza bakacak olursak görüyorsunuz ki Türkiye olarak başlamış olduğumuz yerde nereden baksanız alacak toprak sayımız o kadar fazla ki Türkiye'yi yeniden kurmak çok zor arkadaşlar bu arada. Ama yapacağız. Tek bölümde yapmaya çalışacağım bunu. Öncelikle burada İstanbul var. İstanbul'u bir fethedelim. Ama başkentimizi önce bir değiştirmemiz gerekiyor. Edirne'ye hemen geliyorum. Diplomasiden başkentimizi taşıyalım. Daha sonrasında ise yavaştan sağ son oyunumuzu hızlandıracağım. Paramızı üç yüz bine kadar çıkartacağım. Zaten üç yüz binden sonrası enflasyona girdiği için bize yetecektir. iki yüz elli iki bin, iki yüz seksen dokuz bin güzel. Para zaten enflasyona girdi görüyorsunuz ki. Şimdi İstanbul'u tekrar bir fethedelim bakalım. Şöyle yirmi sekiz bin asker yetecektir. Diplomasiden savaşımızı ilan ediyorum. Bakalım Bizans İmparatoru bu sefer Mustafa Kemal Atatürk'ü görünce ne yapacak? Hiçbir şey yapamadı arkadaşlar. Şöyle kırk iki bin askeri de buraya gönderiyorum. Burada da toprakları var biliyorsunuz ki bu Bizanslıların. Alıyorum abi. Ee, buraları da alan şekilde güzel. Bizans bitti. Hızlı bir şekilde düştü zaten Bizans. Yapacak bir şeyleri de kalmadığı için adamlar teslim olmak durumunda kaldılar. Hemen askerlerimi sileceğim ve daha sonrasında direkt barışımızı yapalım. Evet, Bizans'ın bu kadar kolay düşeceğini beklemiyordum arkadaşlar. Normal şartlarda biliyorsunuz ki siz ne kadar asker ba-, basarsanız onlar iki katını basıyorlardı. Ama bu sefer hazırlıksız yakaladık galiba. Hiçbir şekilde asker basmadılar. Arkadaşlar bu arada dün gece beşte bir oturdum. yediye kadar Age of History'e ait içerikler yazmaya başladım. Bu da ilk içeriğim. Yani bundan sonra yaklaşık elli farklı içerik göreceksiniz kanalda. Haberiniz olsun. Buradan ülke araştırmalarını veriyorum. Ya konuşacak çok şeyimiz var bu arada. Hepsini teker teker konuşacağız. Bu arada akşam saat yirmi üç sıfır sıfırda İkinci Dünya Savaşı'nda e, Demokrat Almanya serisi gelecek. Haberiniz olsun dostlarım. Onu da kaçırmamak için videonun bildirimlerini açabilirsiniz. Onu da sizlere söyleyeyim. Şimdi buradan hedefimiz ne? Hemen söyleyeyim. Hedefimiz Candaroğlu Beyliği, Karamanoğlu Beyliği, Dulkadiroğlu Beyliği ve aynı şekilde Akkoyunlar gibi ilerleyeceğiz. Bakalım Timur Atatürk'ü görünce ne yapacak? Göreceğiz. Ee, buradan şunları da veriyorum ve burayı kapatıyorum. Şimdi hemen askerlerimizi basalım. Az önce kırk iki bin askeri ters ettim. Var ya, içim bir arkadaşlar acıdı. Bir acıdı. yirmi üç bin askeri şöyle dağıtacağım.
Ee, ülke araştırmaları zaten kapanmış. Güzel. Şuradan bir teknoloji puanımız daha verip burayı kapatabilirim. Arkadaşlar bu arada bu videoyu yaklaşık elli ikinci kez tekrar ettiğim olabilir. Sürekli hata yapıyorum abi. Ben anlamadım bu video niye böyle oldu anlamadım ama sonunda başardım galiba, siz eğer bu videoyu izliyorsanız. Evet, buranın da işini hallettik. Bayağı iyi oldu. Arkadaşlar bu arada açıklama kısmında Instagram sayfam mevcut. Instagram'dan beni takip ederseniz çok mutlu olurum. Aynı şekilde yorumlarda da mevcut durumda. Orada eğer istek ve görüşleriniz, sorunlarınız falan varsa bana Instagram'dan mesaj atabilirsiniz. Orada da e, bazen böyle etkinlikler falan yapıyoruz. Etkinliklere de katılabilirsiniz. Haberiniz olsun. Şimdi asimilasyon süreçlerimizi hepsini onaylayalım. Daha sonrasında şöyle bir baktığımız anda görüyorsunuz ki bir milyon üç yüz otuz iki binde başlayıp bir milyon altı yüz on yedi bine kadar çıkmışken aynı şekilde altı milyondan yedi milyon üç yüz on sekiz bine kadar da çıkmış durumdayız. Hedefimiz şimdi Karamanoğlu Beyliği. Bakalım Karamanlılar ne yapacak? Şöyle çekiyorum askerlerimizi. Aynı şekilde buradan da asker basacağım. Biliyorsunuz beni tanıyanlar varsa eğer bir videoda çok fazla hata yaptıysam genelde hep burnum kaşınır arkadaşlar benim. Yani video çekmemi engeller. Niye bilmiyorum ama oluyor arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Savaşımızı ilan edeceğim. Buralara da giriyorum aynı şekilde. O çok hızlı oluyor lan. Bir de Türkiye olarak bakalım, bir de teknolojimizi geliştirelim. Bu teknolojide üst seviyeye kadar çıkalım. Neler oluyor? Bu arada monarşiye gel-, döndüğüm an büyük ihtimal Osmanlı kuruyorum diye biliyordum ama bir deneyelim. Onu da görmüş oluruz en azından. Ama Osmanlı'da oynarsanız Türkiye kuramıyorsunuz. Lucas'ın ayarladığı şekilde eğer oynarsanız tabii ki de. Evet, sonunda bize karşı bir direniş gördüm. Abi sonunda be. Şöyle askerlerimi çekiyorum. Evet, bu adamı arkalayacağım şimdi. Çok güzel arkalama sanatımızı kullanacağım. Güzel. Hiçbir yere kaçamaz, merak etmeyin. Görüyorsunuz bitti bu savaş. Ee, dört bin sekiz yüz altmış yedi bunlar da buraya gidiyor. Tamamdır. Buradaki savaşımız da tamamlandı. Yavaş yavaş Anadolu'ya girişimizi yapıyoruz. Başkenti İstanbul yapacağım şimdi. Yani Konstantinopol olarak kalacak ama İstanbul başkent olacak işte. Evet, diplomasi başkenti taşı. Yapamıyorum. Vay vay vay. Çünkü Karamanoğlu Bey'le bir asimilasyon sürecimizi başlatalım. Güzel. Dışarıdan nitrol ve araba geçti. İnşallah size sesi gelmemiştir. Evet, asimilasyon süreçlerimizi de bitirdik. Sparta'yı da aynı şekilde asimilasyon yapacağım. Tamamdır. Diplomasiden şöyle bir başkent taşıma yapabiliyor muyum artık? Kaç güne kadar beklemem lazım? Arkadaşlar başkent değiştiremiyorum. Beklerim hocam. Ya da param mı yetmiyordur? Kesin param yetmiyordur biliyor musunuz? Yetti, tamamdır. İstanbul artık başkent oldu. Hedefimiz şimdi Dulkadir oldu. Akkoyunlar gibi ilerleyeceğiz. Oğlum bin dört yüz kırk yılında da yani Türkiye'de gelip sizi yok ediyor be kardeşim. seksen altı bin. Bu sıralar Avrupa Üniversitesi dörde sardım. Witcher'ı yarısını bırakmak istemiyorum ama Witcher'ı da bırakıyorum yarıda ara sırada. Ama Avrupa Üniversitesi dört de çok iyi oyun arkadaşlar yani. Oynamanızı öneririm sizlere de. Sağ olsunlar Troy abim tüm D L C'leri verdi. Eyvallah. Onu da belki videosunu çekebilirim eğer isterseniz tabii ki de. Genelde Avrupa Üniversitesi dörtten herkes sıkılıyor ama H O I dörtten sıkılmıyorlar. Niye bilmiyorum ama. elli iki bin askerle ilerliyorum. E, Timur, yavaş yavaş Timur'a da yaklaşıyorum bu arada. Askerlerle ilerle-, ilerleyelim abi.
Askerlerimi çekeceğim bu tarafa. Sen buraya. Tamam. Bayağı iyi ilerledik. Buradan şunları şuraya yiyeceğim. Dulkadir bakalım ultimatomumu kabul edecek mi? Evet, Anadolu'nun yavaş yavaş bütünleşmesini sağladım bu arada ya. Bana şükretsinler gerçekten bak. Tüm Anadolu'yu e, bir birlik altında toplu-, topluyorum abi. Evet, askerleri de buraya çekiyorum. Arkadaşlar bu arada bunun serisini ister misiniz? Lütfen yorumlara yazın. Ee, yani isterseniz yapabilirim. Şöyle alıyorum. Hadi bugün Mount and Blade Warband çekiliş yapalım arkadaşlar. Instagram herkesi bekliyorum. Ee, anket şeyden olacak. Hikayeler bölümünden olacak. Akşam saat yirmi sıfır sıfırda anketi başlatacağım. Ha, yani kazanan kişiye Warband vereceğim. Haberiniz olsun. Onu da söyleyeyim. İçimden geldi lan. Valla. Evet, Dulkadir ve Akkoyunlu'yu aynen şekilde yıkmama bitirmekten sonra görüyorsunuz ki bayağı güçlüyüz ya. Ben ne diyeyim? Az önce ağzım yamuldu, konuşamadım. Akkoyunlar. Oğlum çok hızlı gelişiyoruz. Ben niye böyle oldu lan bu oyun? Osmanlı ile bile bu kadar hızlı geliştiğimi ben hatırlamıyorum. Bir şey söyleyeceğim. Bekle. Yo, Atatürk'te bile buff yok ki. Oğlum Atatürk'ün normalde buff'ları vardı. Buff'ları nerede bu Atatürk'ün? Yok. Lucas abi ne yaptın sen Atatürk'üme benim? Nüfus artışı artı bir, ekonomisi artı bir, ülke araştırması bir artı bir geliyor. Nerede? Buff'larda yok ki, ben nasıl hızlı büyüyorum abi? Evet, şimdi Karakoyunlara, Karakoyun muydu lan bunun ismi? Şöyle bakayım bir. Evet, Karakoyunlara bir savaş açalım. Arkadaşlar bu arada aşağıdan abone değilseniz abone olursanız çok mutlu olurum. Dediğim gibi oradan da yavaş yavaş yirmi beş bin. Bakın yirmi beş bin güzel bir sayı. yirmi bine eskiden güzel diyorduk ama artık yirmi bin beş yüz olduk. Yani yirmi binde yarıladık. Artık hedef yirmi beş bin. Ondan sonra da otuz bir bin evvelallah. <laughs> İşte ben kitlemi, kitlem benim s-, seviyor ya. Ben, ben de kitlemi seviyorum. Böyle geçiniyoruz işte, değil mi? Siz ne isterseniz yapmaya çalışıyorum genelde. Fark etmişsinizdir. Değil mi arkadaşlar? Alalım buraları. Aynı şekilde buraları da alacağım. Vallahi beşte bir oturdum. Arkadaşlar gen-, normalde ben gece hep beşte falan yatarım. Oyun oynuyorum genelde hep. Ama bu sefer dedim ki hadi dedim ikide yatayım. Lan uyku düzenim alışmamış. Arka, gittim bir yattım. iki saat boyunca ya böyle yatakta döndüm dolaştım, döndüm dolaştım, gezdim gezdim, böyle yer yere gittim geldim. Uyuyamadım. Sonra açtım bilgisayarı. İçerik yazmaya başladım. Yani <laughs> arkadaşlar içeriklerim yarısı oyun içi inceleme ve senaryo tanıtım. Diğer on on beş tanesi ise yüz tane içerik bulduysam on beş tanesi seri. Ama ya-, yani bulduğum seriler de alfa seriler, haberiniz olsun yani. İki Dünya Savaşı'nda Demokrat Almanya kim yapmış onu? Biz yapacağız işte. Evet, Haçın Mekliğinden büyük bir asker geldi. Bu arada kusura bakmayın, mikrofonu buldum yavaştan. yirmi beş bin askeri şöyle dağıtıyorum. Tamam, sen buraya gidiyorsun.
Açıklamadan Instagram sayfama gelmeyi unutmayınız. Dediğim gibi anket yapacağız bugün. Anketten kazanana warband vereceğim efendim. Güzel olacağını düşünüyorum. Hareket puanım bitti. Evet. Aklımda çok fazla içerik var ama hadi hayırlısı bakalım. Ben içerik makinesiyim galiba ya. Yorumlarda bir içerik makinesi yorumu görüyorum. Ve onun hakkını vermek için geldim arkadaşlar. Onca yılı bunun için teptim. Ahmak bir samuray. Geri dönüp geçmişe dönüp ben... Hemen e, arkadaşlar Samuray Jack'e döndü olay. Bak bak görüyor musunuz? Samuray Jack'i izleyen varsa bizdensin kardeşim, haberin olsun. Tamam yeter be abi. Bu ne ya, ne yapıyorsun ya? Ne oluyor şimdi? Yani sen oradan bunu bunu alınca güçleneceğini mi zannediyorsun? Haçın bekleyin de şuradan giriyorum. Tamam güzel. Barışımızı yapalım. Hepsini aynı anda topraklarımıza kattık. Oğlum ben normal şartlarda Osmanlı ile ben bu kadar bile geliştiğim hızlı şekilde anlamadım lan. Gerçi canlı yayın serimiz vardı, hatırlayan vardır. Canlı yayında uçtuk yemin ediyorum. Ultimatum. Kaydet. Tamamdır. Ee, Trabzon'a da bir ultimatum atabilir miyim? Ama elli bin üstündeki ekonomilerin hiçbirisi ultimatum kabul etmez genelde. Şöyle bir deneyeceğim. Kabul ederse adamsın. Dedim ben, ne dedim? Kabul etmez dedim. Ee, eyaletleri talep et. Kaydet. Bitti. Askerleri şöyle toparlıyorum. Sen buraya, sen buraya, sen de buraya geliyorsun. Bu oyunu seviyorum ben ya. Vallahi. Güzel. Buradaki işimiz bitti. Hemen asimilasyonlarımızı yapalım. Asimilasyon yapmayı da çok seviyorum. Lanet olsun. Evet. Yap abi. Devam edelim. Bakın bu modun linki açıklamada mevcut. Ha. Bak tekrar söylüyorum. Sonra bana dönüp kızmayın arkadaşlar. Modun linki açıklamada var. Vallahi var bak. Evet gel. Buradan da orada basıyorum. Buradan da. Ve buradan da. Güzel. Aynı anda hepsine savaş açacağım. Sen de buradan bir tek daha asker bas. Aynı şekilde savaşı aç. Kars almamız lazım. Bu kim lan? Ha. Ben bir an giremeyince bu kim dedim arkadaşlar.
Yorumlara bir arkadaş şey yazmış. Sohbetin çok sarıyor. Teşekkür ederim. Her zaman böyleyim ben. Hep böyleyim arkadaşlar. Hep tatlıyım ve tontişim bak. Tontiş değilim lan. Şaka yaptım. Vallahi. Barış makeleri şöyle gel. Evet arkadaşlar. Resmi Türkiye topraklarına hoş geldiniz. Hatay'ı e, alabilir miyiz bilmiyorum ama Hatay'a da şöyle asker çekeceğim. Karşımızda bir de büyük bir devlet var çünkü. Şaşırdığım husus her şeye nüfus şeyimin yetmesi arkadaşlar. Ne derler ona? Prestijimin yetmesi ya. Evet. Size ben ne demiştim hatırlayın. Kabul elli bin üstünde hiçbir devlet kabul etmez bu oyunda. Ben artık anladım arkadaşlar. Siz de bunu bilerek oynayın yani, haberiniz olsun. Kabul etmiyorlar. Hicaz falan hayırdır. Şöyle al abi. İlerleyelim. Tamam, şöyle ufak bir barış müzakeresi. Evet. Resmi Türk toprağına benzedi mi? Analiz. Evet, Türkiye arkadaşlar. Neyse dostlarım, kardeşlerim, bir sonraki bölümlerimize kaldığımız yerden görüşmek üzere diyelim. Kendinize çok iyi bakın. Aşağıdan videomuzu beğenip henüz kanalıma abone değilseniz de abone olarak bize destek olabilirsiniz dostlar. Akşam atacağım videoyu kesinlikle kaçırmamanızı öneririm. Çok güzel bir içerikle karşınızda olacağım. Ee, belki zamanımız o video çok güzel izlenirse aynı şekilde akşam da bir tek de Hearts of Iron dört videosu görebilirsiniz. Haberiniz olsun. Yapmanız gereken tek şey o videoya güzel bir etkileşim göstermek. Şimdiden çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Bay bay. Açıklamada senaryoların ve modların linkleri var. Yapmanız gereken tek şey abone değilseniz abone olmak. Onun dışında tüm modları ve senaryoları indirip oyununuza ekleyebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.